Arkadaşlar merhabalar. Akvaryum hobisi konusunda YouTube'da takip ettiğim kanalları videolarımda sizlerle de paylaşıyorum. Sizin de bilginiz olsun. Bu kanalları izleyebilirsiniz diye paylaşıyorum. Çünkü bilgi paylaştıkça güzel ve faydalı içerikler de yayınlıyorlar. Akvaryum Paylaşımları kanalında bir çekiliş videosu var. En son yayınlanan video. Açıklamalar kısmında linkini paylaşırım. Çekilişe katılabilirsiniz. Bunun duyurusunu yapayım dedim. Hayırlısı olsun diyelim. Şimdi şöyle bitkili akvaryumu size göstereyim dedim ama çok bitki kalmadı. En son şu kriptokorin olduğunu tahmin ettiğim bitkiyi diktim. Bakalım o da adaptasyon sürecini atlattıktan sonra gelişecek mi? Pazar günü, yani hafta sonları haftada bir sıvı gübre uygulaması yapıyorum. Suyum maşallah berrak ama şu akvaryum camına arkalarda tortular yapışmış. Yan tarafta da var. Onları bu hafta sonu bu arkadaşlar kendi kafalarına göre takılıyorlar. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Vatozlar burada. Anubiaslar yerinde sayıyor. Leopar vatozlar bir tık büyüdüler. Bunlar aldığımda biraz daha küçüktüler. Hatta iki tık büyüdüler diyebilirim. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Malawi cikletlerini göstereyim şöyle. Malawi cikletlerimizde şu an ağzı dolan bir işimiz yok. Yeni besledim arkadaşları. Geçen videoda paylaştım. Kafalarına göre dekor değiştiren arkadaşlarımız kumları bir oradan oraya taşıyor. Bu kabukları yerini değiştiriyor. Yani oynatabildikleri dekorları yerini değiştiriyorlar. Kılıç kuyrukumuz ve neon tetralarımız burada. Artık burada tabii neon tetra olduğu için kılıç kuyruk dişimiz hamile kalırsa onu bir ayırmayı düşünüyorum. Çünkü burada yavru yaşama şansı çok çok düşük. Balıkların doğasında var. Büyük balık küçük balığı yutar. Yapacak bir şey yok.
Kızımız biraz çöktü, zayıfladı. Paraziter bir durum yok. Yüzgeçleri normal. Hani iştah da normal ama azıcık zayıfladı. Muhtemelen yaşlandı. Zaten alırken kaç yaşında olduğunu bilmiyoruz. Bunların da ömürleri ortalama 3 sene, 4 sene oluyor. Balık alırken yani damızlık altı almak önemli. Hani damızlık altı alırsak daha uzun süre yaşar ve eğer yavru elde etmek istiyorsak daha çok yavru verir. Bir dişi molimiz var. Buraya erkek moli alacaktım. Yani istediğim moliden gelmedi. Gelirse tabii iki dişi bir erkek moli daha alacağım. Yani 3 dişi bir erkek moli olacak. Platilerim maalesef öldü. Plati almayı düşünüyorum. Canlı doğuranlardan platiden de yavru aldım ama plati yavrularım yaşamadı. En çok kılıç kuyruktan yavru aldım. Molly'den de aldım. Bazen molliler sürpriz yaptı. Bir tane iki tane yavru gördüm. Muhtemelen karma akvaryumda diğer yavrular yem oldular. Burada yavru sayım da azaldı. Onun da videosunu paylaşmıştım. Bir ara bir beyaz benek gibi bir şey oldu. 30 derece sıcaklıkta. Şu an çok yavrum kalmadı ama tekrar doğururlar. Olmazsa yavrular, dişiler geliyor. Dişi yavrular büyüyünce inşallah doğururlar. Ben zaten hani hobi amaçlı ürettiğim için yavru görünce hoşuma gidiyor. Evet, bu şekilde. Ben müsaadenizi isteyeyim. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve huzurlu hobiler diliyorum. Hoşça kalın.